Merhabalar, Tarot Cadı kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi <clears throat> aa, size ne söylemek istiyor? Bakalım mı? Çıkan kartlarınıza göre yorum yapıyoruz arkadaşlar. Olumlu geliyorsa olumlu, olumsuz geliyorsa olumsuz. Gerçeği yansıtıyor mu, yansıtmıyor mu bilmiyorum. İnanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Bu sizin tercihiniz. E zaten bakımımdan memnun değilseniz kanalı ne yapıyorsunuz? Terk ediyorsunuz. Harika. Şimdi <laughs> size söylemek istediği şey ne? Diyor ki ben şu an karamsarım. Her şeyin diyor kötüsünü düşünürüm. Karamsar olmasının nedeni bir, hayatında kötü şeyler yaşamış olması. İki, duygusal olması. Üç, psikolojisinin bozuk olması. <laughs> Şimdi bir insanın psikolojisi bozuksa e, beyin e, serotonin hormonu dediğimiz mutluluk hormonu az salgılandığı için endorfin, dopamin, serotonin, oksitosin şunlar falan filan bunlar mutluluk hormonu. E, bunlar salgılanması az olduğu için beynin beyin yapısında ne oluyor? Vücut kendisini kötü hissediyor. Yani bu kişi diyor hayattan diyor zevk almıyor diyor. Psikolojisi bozuk olduğu için diyor sürekli e, başına gelen herhangi ufacık kötü bir şeyde en kötü senaryoyu düşünür. En kötü senaryoyu düşünenler aşırı düşünen insanlar veya psikolojisi bozuk olan insanlar. Tamam, anladık. Karamsar bir enerjide size karşı yoğun bir şekilde tutkusu ve ihtirası artmış. Neden? Çünkü bu kişi kötü hissettiği zaman sizi yanında görmek istiyor. Sizin ona olan sevginiz, onun için hediye almanız, onunla birlikte olmanız bu kişinin e, kötü düşünmesini e, az da olsa engelliyormuş. Anlatabiliyor muyum? Yani varlığınız ona güç veriyor. E, sizin ona sev, sizin onu sevmeniz e, onu kendisini iyi hissettiriyor. Şimdi genelde psikolojisi bozuk olan insanlar e, etrafındaki insanların e, nezaket adı altında yapmış olduğu jestleri, küçük bir e, iyilikleri e, gözünde büyütürler ve yapılan araştırmaya göre psikolojisi bozuk olan insanların başka bir insana aşık olma ihtimali daha yüksektir diyor. Yani diyor ki psikolojisi bozuk olan bir insan sizin ona yapacağınız herhangi ufacık bir iyilikten etkilenip size aşık olduğunu zannedebilir veya sizi sevebilir. Ee, öyle. Öyle öyle. Öyle öyle yani. Öyle vakalar var yani. Evet, başka.
Şu an diyor ki ben diyor dalgın ve düşünceliyim. Sürekli dalıyor. Neden dalıyor? Çünkü yap, e, hevesi kursağında kalmış. Yani bir şeyler yapıyor, yapıyor ama istediği gibi değil. İşleri istediği gibi gitmiyor. Sonra düşünceli. Yani habire böyle düşünen adam, düşünen kadın gibi düşünüyor işte. Hani düşünen adam heykeli var ya. Ne yapsa hiç kimseye yaranamıyormuş gibi düşünüyor, taşınıyor. Yani ne anladık? Şunu anladık. E, psikolojisi bozuk olduğu için e, serotonin hormonu az salgılanıyor. Beyin sıvısında e, kendisini e, yani bu kişinin beyni ona oyun oynuyor. yüzde yüz eminim iç sesiyle kavga ediyordur. Yani belki size psikolojisinin bozuk olduğunu söylememiştir ama iç sesiyle e, kavga ediyordur. Çünkü psikolojisi bozuk olan insanların iç sesi onunla kavga eder, onunla tartışır. E, yani bu kişi içinden konuşup e, bir şeylerde kafa kur, bir şeyler kafa kuruyor. Yani ne diyorlar? Kafa kurmak ne ya? E, kafasında kuruyor bir şeyler. Sonra kurduğu şeylere inanıyor. Sonra hoba size saldırıyor. Anladın mı? Yani haba yani <laughs> konuşuyorum, beni konuşturmuyorlar ya. Ee, ne ya? Konuşacağım kardeşim. Gerçekleri konuşacağım. <laughs> Allah Allah. Ben burada bir bakım yapıyorum. Enerjiler beni konuşturmuyor. Şşş, kendine gel. Şimdi dalgın ve düşünceli. Psikolojisi bozuk ve e, iç dünyasında yaşıyor. Çünkü dışarıda herhangi bir insana içini açtığı zaman etrafındaki insanların ona tuhaf gözüyle bakmasını kaldıramıyor. Yani sevmiyor. Şimdi, şimdi diyeceksiniz ki madem psikolojisi bozuk niye benimle irtibata geçmiyor veya niye benimle bu şekilde içten konuşmuyor veya bir şeyleri içinde saklıyor ki diyorsunuz. Öyle. Şimdi psikolojisi bozuk olan bir insan bir insanı ekstra uğraştırır yani. Eğer size psikolojisinin bozuk olduğunu düşünse ona ön yargılı yaklaşmaz mısınız? Dersiniz ki o abi bu beni yorar ya hı, falan demez misiniz? Dersiniz. Yani zaten birçok ıı, araştırmada yapılan araştırmaya göre şey değil mi zaten? İnsanlar e, konuştuğu insanlarla birlikte işte sevgili, hayat arkadaşı, eşi falan filan bunlarla konuştuğu kendileri olamıyorlar. Kendileri olamıyorlar. Yani yaşamış olduğu sıkıntıların neden olduğunu bizzat kendi dilleriyle söylemiyorlar. Burada iletişim anlamda büyük bir sıkıntı oluyor. Şimdi insan sürekli vakit geçirdiği insana neden bunları söylemek istemez değil mi? Bunu bir düşünün. Çünkü kaygıları vardır, önyargıları vardır ve duvar örüyordur. Aslında içinden geçen her şeyi söylese siz de bu kişiye toleransla yaklaşsanız, böyle destek veriyor gibi yaklaşsanız Yap, yani yapmış olacağı veya yapacağı değişken hareket vesaire bunlara daha anlam verebilirsiniz. Yani dersiniz ki tamam bu, bu psikolojik atağa gelmiş. Çünkü psikolojisi bozuk olan insanlar elinde olmadan vücudu titrer. Ee, ondan sonra vücudu kilitlenir. Ondan sonra işte ee, e, eline koluna hakim olamaz. Çünkü bedeni huzursuz ister, kafası bum yanar yani. Şimdi nereden biliyorum? Çünkü ben yıllardır psikolojik e, konusunda e, bir savaş veriyorum. Psikolojik rahatsızlığından dolayı sürekli savaş veriyorum. Yani bunlar bu kişinin elinde, böyle şeyler bu kişinin elinde olmayan şeyler. Yani insanlar genellikle fiziksel rahatsızlıklara bakıyor. Mesela kolun, kolun kesildiği zaman, kolun, e, kolunda bir yara olduğu zaman gidersin, işte yara bandı alırsın, e, tentürdiyot e, dökersin. Kolundaki o yaranın iyileşmesi için çaba gösterirsin. Ama genelde günümüzde insanlar ruh sağlığını ne yapıyor? Arka plana atıyor. Neden? Çünkü ruhun ruhun görünmüyor falan filan. Yani insanlar görünmeyen kısmı arka plana atıp görünen kısmı ile ilgilendiği için sürekli sıkıntı yaşıyor. Aslında en büyük sağlık problemi ruhsal sağlığının yerinde olmaması. Çünkü ruhsal sağlığın yerinde olmazsa bu senin psikolojini etkiler. Psikolojini etkilerse bu psikoloji nedir? Hal ve hareket incelen bilim dalı. E, psikoloji bozuk olan bir insanın hal ve hareketlerinde çelişkili ve tutarsız, e, tutarsız hareketler tabii ki olacak yani. Anlatabiliyor muyum? Yani psikoloji dediğin şey zaten bilim ve yani bir bilim dalı değil mi? Hal ve hareketi incelen bir bilim dalı değil mi? E, psikoloji bozuk olan bir insanın e, size olan tavırları, davranışları da bozuk olacaktır. Ve siz bu kişiye anlam vermekte zorlanacaksınız. Neden? Çünkü ona göre sizin psikolojiniz daha düzgündür. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şöyle diyeceksiniz. Ya benim de psikolojim ona göre hani yani onun gibi işte hani işte onun kadar bozulmuşsa. E, bu zaman hani iki psikolojisi bozuk olan insan <laughs> müthiş bir şekilde bir dengesizlik yaratacaktır. E sonra ne olacak? O kaos, o kavga, o toksik ilişkiler. Anlatabildim mi? Yani olay böyle yani. E şimdi diyor ki benim şimdi diyor ki ben seni kıskanıyorum. Neden kıskanıyorum? Çünkü senin e, benden daha iyi yapabildiğin şeyler var. Yani ne bileyim, mesela bu kişi öfkelidir ama siz sakinsinizdir. Ne oluyor? Sizin e, sakin kalmanız belki de onu çıldırtabiliyor. Çünkü onun yapamadığı bir şey. Anladın mı? Yani e, ondan daha iyi olduğunuz bir şeyler olduğu zaman normal sağlıklı bir insan e, muhatap olduğu kişinin ondan daha iyi olmasını ister. Neden? Hani en, en azından der ki o ne güzel işte bana bir şeyler katıyor. O harika işte bilmediğim şeyleri bana öğretecek. Yani ben bunu düşünürüm, tamam mı? Mesela bir insan benden daha zekiyse, işte bir insan benden daha kapsamlıysa, çok yetenekliyse ego yapmam abi. Derim ki o işte ben bana işte bana bir şey öğretsene, işte ben senden bir şey kapmak istiyorum. Ama bu insanların öyle bir yapısı yok. Türkiye'deki insanların öyle bir yapısı yok. Türkiye'deki insanların aşağılık kompleksi var. Anladın mı? Yani senin ondan daha iyi olmanı istemiyorlar, çekemiyorlar. Neden? Çünkü ona karşı yetersiz olabileceğini düşünüyorlar. Yani e, şey hayır, e, sen şimdi diyelim e, daha üstün bir özelliğe sahipsin ya, ona göre daha kapsamlı özelliklere sahipsin ya, sanıyor ki sen onu ezeceksin, sanıyor ki sen onu aşağılayacaksın, sanıyor ki sen onun üstüne gideceksin ya da kolay bir şekilde ondan vazgeçeceksin sanıyor. Anladın mı? Şimdi bu Türkiye'deki e, insanların tipik özelliği bu yani. İnsanlar bir şeyler başarmaya çalıştığı zaman hep aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bakın bunu kendi ailenizde bile görebilirsiniz. Size göre daha başarısız bir kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz ya da muhatap olduğunuz herhangi bir insan e, ne, ne oluyor? E, hemen sizin başarılı olamayacağını söylüyor. Yani böyle teşvik edici bir şey yok. Anladın mı? Yani bu sizin normal aile hayatınızda bile var olan bir şey. Yani siz ne kadar yetenekliyseniz, siz ne kadar zekiyseniz, siz ne kadar donanımlıysanız e, sizin gibi olamayan insanlar sizi kendi seviyesine çekmeye çalışır. Şimdi buradan ne demek istiyorum? Konuyu bağlayacağım. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz. Çok alaka. Şimdi konuyu bağlayacağım. Şimdi burada diyor ki ben karamsar bir enerjideyim. Tamam mı? Şimdi karamsar bir enerjide olduğu için sizin neşeli, işte güler yüzlü, işte keyfi yerinde, işte mutlu mesut bir yaşam sürdürmeniz bile onun gözüne batar. Neden? Çünkü siz mutlu olmayı tercih ediyorsunuz. O ise diyor ki hani ya ben niye mutlu olamıyorum ya, ne var, ne oldu falan filan diyor. Yani sizin mutlu olmanızı bile, sizin e, işte gülümseyişinizi bile, gülmenizi bile bu kişi kafaya takar. Anladın mı? Neden? Çünkü kendisi mutlu değil. Çünkü kendisi sürekli e, sıkıntı yaşıyor. Sürekli kendisi böyle bir problem yaşıyor hayatında. Şimdi kurban psikolojisinde, anladın mı? Şimdi ben e, olaylara hep bilimsel gerçeklere dayanarak yorum yaparım. E, çünkü benim yapım bu şekilde. Çünkü analitik zekaya sahibim. Yani burada problem ne biliyor musunuz? Eşit seviyede değilsiniz. Dengenizle muhatap olmuyorsunuz. Tamam, okey, farklı e, yapıda Farklı özelliklere sahip olabilirsiniz. Sizi farklı kılan özellikleriniz olabilir. E saygı da duymuyorsunuz birbirinize. O yüzden zaten problem oluyor ya. Yani o yüzden ne diyorlar? Davul bile dengi denginedir. Şimdi siz e, efendi bir insansanız efendi bir insanla muhatap olun. Eğer siz işte e, serseri bir insansanız serseri bir insanla muhatap olun. Anladın mı? Çünkü insanlar e, kendilerine benzeyen insanlarla daha kendisini iyi hisseder. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bir insan kendisine ne kadar çok benzeyen bir insanla muhatap olursa der ki ha işte bu da benim gibi hani. Mesela deli bir insan deli insanla muhatap olduğu zaman diyor ki ha işte bu da benim gibi deli <laughs> falan, anladın mı? Takılır yani. Ee, yani bunu absürt olarak görmez. Ama burada hani birisi dengeli, birisi dengesiz. Ne oluyor? Hop, dengesiz de sizin dengenizi bozuyor. Anladın mı? Olay böyle, böyle yani. Şimdi bu kişi sizin artılarınızı her türlü kıskanıyor. Başarınızı, işte ee, ondan daha ön planda olmanızı kıskanıyor. Çünkü siz ön planda oldukça, popüler oldukça, kendinize bir şeyler kattıkça bu kişi kendisini daha yetersiz hissedecek. Bakın, insanlar cidden her şeyi takıyor, tamam mı? Yani bakıyorum bir sürü kişiye ben mesela ilişki danışmanlığı verdim, tamam mı? beş bini geçmiştir. Burada bakıyorum. Çünkü dört yıldır kart açılımı yapıyorum. Ee, burada e, şey oluyor. Bakıyor, konuşuyor, ediyor. Ee, işte e, maaşının yüksek olmasını takıyor. Abi senin, sen bir erkek arkadaşının ya ya da hayat arkadaşının maaşının yüksek olmasını niye takıyorsun ya? Bak bunu bile takıyorlar ha. Tamam mı? Yani e, maaşı yüksek diye kompleks yapıyor. Okey? Ya abi maaşın yüksekse bir kere çok daha rahat bir yaşam sürdürmez misiniz ya? Çünkü siz ailesiniz ya da bir çatı altındasınız. Sen niye takıyorsun yani bunu yani? Ha kadın maaşı yüksek, ha erkeğin maaşı yüksek. Sen niye takıyorsun bunu yani? Neden? Çünkü akşa, aşağılık kompleksi var. Anladın mı? Çünkü diyor ki hani o benden daha fazla kazanıyor. İşte ben bunu yediremem diyor mesela. Burada egosu devreye giriyor. Anladın mı? Örnek verdim yani. Örnek vermek <laughs> o konunun anlaşılmasını daha çok kolaylaştırır. Şimdi aranızda ciddi anlamda sıkıntı var. Ruh hal anlamında sıkıntı var. Siz keyifliyken o üzgün oluyor. Siz e, üzgünken zaten o da o daha da üzgün oluyor. Anladın mı? Yani Sizi aşağı çekiyor. Olay bu. Ondan sonra çözüm arayışı içerisinde. Neden? Çünkü artık kendisi de kurban psikolojisinden çıkmak istiyor. Nasıl destek olabilirsiniz? Ee, alttan alarak destek olabilirsiniz ama sürekli alttan almanız da e, sizin öfkelenmenize neden olur. Çünkü sürekli altta ala ala ezilirsiniz, anladın mı? Çünkü sürekli her an e, hep böyle e, karşındaki insanın hatalarını görmezden gelirsen, alttan alırsan e, pimi çekilmiş bomba gibi bir gün patlarsın. Yani sabır sabır, sonra ne oluyor? Hop, kafa yarıyor, anladın mı? Öyle bir şey oluyor. Olmaz yani. Şimdi diyor ki ben diyor negatif enerjimle, karamsar enerjimle senin psikolojini alt üst ettiğimin farkındayım diyor. Şu an karşınızda olsaydı bunları söylemek isterdi. Diyor ki ee, dertlerimle, sıkıntılarımla, işte psikolojik problemlerimle, bir takım konularda yetersiz oluşumla e, seni üzdüm, yıprattım ve açık konuşmak gerekirse böyle olmaktan ben de memnun değilim ve pişmanım diyor. Pişman olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ama bize önemli olan pişman olması değil. Şimdi bir insan pişman, okey. E sonra bir bakıyorsun e, sorunu çözmediği sürece e, ne oluyor? Tekrar aynı sorunla tekrar karşılaştığında yine aynı şey oluyor. Yani başa sarıyorsunuz, tamam mı? Tekerrür ediyor. Sonra ne oluyor? Yine e, yoruluyorsunuz. Okey. Şimdi buradan bunu anlamamız lazım. Şimdi elinde olmayan sebeplerden dolayı kendi kafası kötü senaryolar kuruyor. Sizin yapmanız gereken işte ruh hastasısın, psikopatsın, şu git falan filan değil yani. Sabırlı olmanız gerekiyor. Seviyorsanız e, dikenine katlanmak zorundasınız ama öncelikle dikenine katlandığınız gibi bir de bu kişinin kurban psikolojisinden çıkmasını sağlamanız gerekiyor. Yani bir şeylerin tatlı dille güzel bir şekilde anlatmanız gerekiyor. İşte psikoloji bozuksa psikoterapi almasını önerebilirsiniz. Ama hani böyle bazı insanlar psikolojisinin bozuk olduğunu bile kabul etmiyor. Mesela ben psikolojimin bozuk olduğunu kabul ediyorum. Çünkü kendimi görüyorum. Özgüvenliyim çünkü, anladın mı? Çünkü ben kendimi iyileştirmek istiyorum. Ama sizin hayatınızdaki insan psikolojisinin bozuk olduğunu kabul etmiyorsa veya hasta olduğunu kabul etmiyorsa işte onu iyileştirmek çok zordur. Anladın mı? Çünkü önemli olan bir şeyin farkında olabilmek. İyileşmenin en en güzel yanı e, hasta olduğunu kabul etmektir. Önce bunu kabul edeceksin. Mesela benim öfke patlamalarım var. Bu kişide de emin olun öfke patlaması vardır. Ve siz bunu görüyorsunuzdur. Çevrenizdeki insanlar görüyordur. Yani bu kişinin öncelikle iyileşmesini için e, hasta olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Anladın mı? Şimdi sen ama ona demeyeceksin ya sen çok, çok hastasın, sen işte ne biçim ruh hastasısın falan demeyeceksin. Burada önemli olan ya hayatım işte ya bebeğim işte senin bu şekilde öfke patlamaların e, sana daha çok zarar veriyor. İşte kendine yani güzel bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Şimdi sen e, suçlayıcı bir şekilde konuşursan ya sen de ne biçim ruh hastasısın, manyaksın, şusun busun desen Bu daha çok sinirlenir, anladın mı? Kabul et, kabul edesi bile varsa kabul etmek bile istemez yani, anladın mı? O yüzden üslup çok önemli. Evet, ne söylemek istiyor? Ben diyor özgürlüğüme düşkün bir insanım. Deli dolu bir insanım. E, onu biliyoruz, delisin zaten. E, e, şey diyor işte aklım bir karış havada diyor. E, bakın burada köpek sadık bir dosttur. E, bu kişi önündeki çukurumu görmüyor, tamam mı? Şey, önündeki uçurumu görmüyor. E, şimdi bu köpek yani siz oluyorsunuz. E, ona sadık olan insan oluyorsunuz. E, ve burada ne yapıyor? İşte köpek diyor hey hey işte çok uçtun sen dostum, hani önünde uçurum var dikkat et falan. Bu köpeği ne yapıyor? Umursamıyor. Yani bu kişi başını belaya sokacak eylemler içinde kendisine şey yapıyor ve siz onu uyarmasına rağmen o yine bildiğini okuyor. Böyle bir yapısı var. Ya diyor ben bildiğimi okurum. Sen bana karışma ya. Sen niye bana karışıyorsun ya falan filan. Sonra pat ne oluyor? Ee, yere çakılıyor. İşte uçurumdan düşüyor. Sonra diyor vay anam bir şey oldu. Elim kırıldı. Yok bir şey, böyle bir şey oldu. İşte kafam kırıldı. Oram kırıldı. Buram kırıldı. Yani siz onun hayatında onun hata yapmasını veya yanlış yapmasını ne yapıyorsunuz? Engellemeye çalışmak için kendi iyiliği için güzel şeyler söylerken sizi kulak ardı ediyor. Okey? Sizi kulak ardı ettiği zaman da başını belaya sokuyor. Başını belaya soktuğu zaman da ne oluyor? Ay ay anam yandım falan deyip böyle üzülüyor. Anladın mı? Ağlıyor falan bir şey oluyor. Yani e sonra diyor, e, sonra diyor e, senden vazgeçmedim diyor ama hayatımda çok sıkıntı var diyor. Herkes bana yük oluyor diyor. Herkes aslında ona yük olmuyor. O sadece e, bunu görüyor. Anladın mı? Şimdi bu kişi hayatında e, bir birey olduğunun farkında değil. Sürekli etrafındaki insanları yararlanmaya çalışıyor. Ona, onu onaylasınlar istiyor. Burada e, gergin bir ortamda. Sürekli e, sırtına yük almış. Bakın denekleri, denekler şey demek, yükler bunlar. Denekler sorun, sıkıntı ve yük demek, tamam mı? Mücadele ettiği, çözmesi gereken sorunlar demek denekler tarotta. Şimdi bu kişi e, işte Ahmet'in derdini alıyor, Mehmet'in derdini alıyor, işte babasının derdini alıyor, senin derdini alıyor, kendi derdini alıyor. Yani her insanın derdini alarak sırtına, her insanın derdini kendi dert ediyor. Kendisine dert ediyor. Sonra işin içinden çıkamadığı zaman da çıkın gidin deyip böyle öfke patlaması yaşayıp e, yalnız bırakın beni diyor, rahat bırakın beni diyor. Böyle pimi çekilmiş bomba gibi patlıyor. Yani burada bu kişi e, sürekli mücadele etmekten yorulmuş, e, fazla yük almış kendisine, kaldıramayacağı kadar fazla yük almış. Sonra o yükün altında ezilmiş. Tamam mı? Bu yük istediği her şey olabilir. Ne olur? İşte problemli aile hayatı onun için bir yüktür. İşte psikolojisinin bozuk olması onun için bir yüktür. Egosunun fazla olması onun için bir yüktür. İşte parasızlık bir yaşam, parasız bir yaşam onun için bir yüktür. Ya da fazla beklenti onun için bir yüktür. Başka insanların sırlarını taşıması onun için bir yüktür. Yani yük nedir? Seni rahatsız eden, işte senin psikolojini olumsuz etkileyen her türlü olay, kişi veya durumdur. Yük budur yani. Her neyse.
E, kısacası bu kişi yüklerinden kurtulmak istiyor ama hayır demeyi bilemediği için ne oluyor? Hayatını zora sokuyor. Sonra ne oluyor? Siz bu kişinin kaprisiyle, tribiyle, nazıyla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Neden? Çünkü seviyorsunuz. Aa, insan seviyor diye her şeyi yapmak zorunda mı ya? Bu, bu nasıl bir kafaya? Abicim seviyorum dedim ama ağzıma sıç demedim yani, değil mi? <laughs> Öyle bir kafadasınız çünkü. <laughs> Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.